Bak, Meltem'i oradan çıkartmak istiyorsak A, B, C, D gibi bir takım planların üstünü tamamen çiziyoruz. Ve direkt Y planına geçiyoruz. Y, yangın. Yangın alarmını çalıştırıyoruz. Herkes dışarıya çıkarken biz içeriye giriyoruz. Meltem'i oradan çıkarıyoruz. Çok eski, klasik bir numaradır ama her zaman işe yarar.
Olmaz. Meltem'i bırakmazlar oğlum.
Bence de. En güzeli abi bekleyelim. Hapishaneye giderken hop yoldan alırız.
Öyle olur bak. Meltem haklı. Ne de olsa hapishaneye dönecek oğlum ya. Bu ara tereyağından kıl çeker gibi. Lan! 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 Kız! Kız senin ne işin var burada?
Kaçtım.
Vay arkadaş ya. Lan biz de T R C T R satıyoruz ha.
E o zaman seni arıyorlardır.
E, haliyle.
E senin saklanman lazım.
Haliyle.
Saklarız. İyisin değil mi?
Ne? Kafa biraz ağrıyor.
Kurban olurum. Gel, gel otur gel. Gel şöyle otur gel.
Ne nasıl?
Gel böyle gel.
Dedem, o zaman ben bu gece İsa'nın yanında kalayım. Şey, refakatçi. O zaman hadi iyi geceler size.
Oldu. Hadi size müsaade.
Hadi. Hadi çocuklar.
Ah yavaş.
Al, al.
Ay.
Çay yapayım mı?
Ne çayı ya? Üzüm suyu varsa ondan ver.
He, üzüm suyu var. <laughs> He var, üzüm suyu var. <laughs>
Hmm. Saat kaç?
Öğleni geçtik.
Yuh.
Hmm. Sıpa gözüm sen kaç gündür uyumuyorsun?
Ne bileyim ben.
Özür dilerim.
Sebep?
Ya ben sana bir şey söyleyeceğim. Ama öyle ayılıp bayılma yok.
Ne diyeceğim?
Şimdi bak söyleyeceğim. Şimdi söyleyeceğim yani. Ama böyle böyle bir deli deli hareketler, bir ay bana bir şeyler oluyor. Allah'ım ben nerelere düşsem onlar yok, tamam mı?
Hı?
Meltem. Abin yaşıyor. Meltem. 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 Meltem, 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 Meltem. Allah belanı versin Zülfikar. Böyle lap diye söylenir mi? Al. Şoka girdi kız. Buzhane balığı gibi bakıyor. Meltem. Gideyim ben doktor getireyim.
Gel, gel. Gel buraya gel.
Şaka mı şimdi?
Şaka.
<laughs> Bir şaka olur mu? Ben ha oraya düşsem bayılsam beni kaldıramam bile sen.